Herkese merhaba tekrardan arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar günün bahislerini vereceğim. Bugün günlerden cuma. Herkesin cuması mübarek olsun. Bu arada arkadaşlar hayırlı cumalar. Bol kazançlarınız olsun. Değerli dostlar. Bugün de güzel karşılaşmalar var. Hepsi tek maç olarak. Cuma'dan zaten maçlar başlıyor. Ligler başladı. Hafta içleri oynandı. Zaten oynanmayan maçlar genellikle oynanıyor. Bu iki maça birine 2.5 gol üstü, birine tek gol ilk kere aldık arkadaşlar. Hatta kaydetmiştim. Ben ayrıyetten başka yerden aldım. Daha doğrusu vermedim. Bunu YouTube kanalıma vermedim. 2-0 aldık. Bakın arkadaşlar. Yani banko arkadaşlar 2.5 gol üstü. VAR şeklinde de alabilirdim. VAR'ın bir canlı olarak çekeceğim arkadaşlar. VAR taktiği canlıda arkadaşlar. Bunu çok güzel bir şekilde çekeceğim, anlatacağım sizlere. Takipte kalın. İlk yarı 0.5 üstüne oranına bakın. 1.50 bakın. Zonguldak Kömür, Pendik, TF ikincilik maçı. Hatta arkadaşlar üçüncülük karşılaşması. İkincilik arkadaşlar. Yani bu maçta bile ilk yarı gol bahisi buluyoruz. Onda bir taktiği var. Her şeyin güzel bir taktiği var. Önemli olan takip edip kanalımızı arkadaşlar beğenmeniz, videolarımızı takip etmeniz yeterli değerli dostlar. Arkadaşlar günün bahislerini vereceğim. Dediğim üzere bugün zaten bu şekilde ben aldım ayrı canlı misli.com'dan oynuyorum. Oradan kazandık. İki tane maç YouTube kanalına vermedik arkadaşlar. Bazılarını veriyorum. Kafama eserse veriyorum. Esmezse vermiyorum genellikle. Güzel maçlar. Gerçekten. Hayretten yine bir kombinledim arkadaşlar. Bu maçı ufaktan attım. 3.5 gol üstü bunu oynadım. Diğer maçta oynadığım canlı maça da arkadaşlar VAR şeklinde oynadım. Onda bir taktiği var zaten, VAR şeklinde geldi. 2-1 bitti. Günün bahislerini hemen vereyim sizlere, takdim edeyim arkadaşlar. Ufaktan değerlendirebilirsiniz. Şimdi saat 7'de Samsunspor Kocaeli Spor karşılaşması var. Samsunspor'a 1.41 oran açılmış. 8. sırada Kocaeli 13. sıra arkadaşlar. Samsunspor arkadaşlar 5 galibiyeti var 10 maçta. 15 atıp 7 yemiş. Kocaeli Spor 1 galibiyeti var. 5 atıp 12 gol yemiş arkadaşlar. Kocaeli Spor çok kötü. Samsunspor deplasmanda kazandı. Şimdi kendi evinde oynuyor. Kendi evinde Kocaeli'ye karşı kazanmış arkadaşlar. Şu an formda bir maçını kazandı. Burada ben ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1.41 oranından değerli bir oran. Değerlendirilebilirsiniz. İlk yarı gol bahisi tercihini ön plana tutuyorum. İlk yarı gol bahisi demek istiyorum arkadaşlar. Maç sonucu bir alternatif tercih olarak değerlendirebilirsiniz. 8.30'daki Düsseldorf Nürnberg karşılaşması arkadaşlar. Oranlar yüksek, 2 sene açılmış. 2.10, 2.55, 2.5 gol üstünde 1.71, bu orana 1.54 açılmış arkadaşlar. Nürnberg 9. 14. sırada Düsseldorf arkadaşlar.
Bir galibiyeti var. 12 atıp 14 yemiş Düsseldorf arkadaşlar. Nürnberg'de 3 galibiyeti var. 13 atıp 14 yemiş. Şimdi arkadaşlar oranlar güzel. İlk yarı gol tercihi yine ön plan tutuyorum burada arkadaşlar. İlk yarı gol olacağını düşünüyorum. Maçta tercihim zaten ilk yarı gol var. İkinci tercihimde alternatif tercihte var şeklinde iki takım da birbirine atar arkadaşlar. 2.5 gol üstüne gitme olasılığı yüksek görüyorum açıkçası. Yüksekten de ev sahibi galibiyeti denenebilir. 2.10 oranı var. Değerli güzel bir oran. Bir şike dönmezse ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum. Çünkü düşme hattında ama yukarılara tırmanacaktır. Bu maçta ona göre açılmış. 2.12 bakın oranları çok yükseliyor. Oynuyorlar arkadaşlar. Deli gibi oynamaya çalışıyorlar bu oranlarla. Bu şekilde değerlendirilebilir. Gollü bir maç bekliyorum açıkçası. Ve beraberlikte çıkabilir arkadaşlar bu maçta. Onun için bir beraberlikte kokuyor. Ama var şeklinde 2.5 gol üstü olarak değerlendirebilirsiniz bu maçı. Frankfurt Bielefeld arkadaşlar maçı saat 10.30'da. Frankfurt 8. Bielefeld 16. Frankfurt 3 galibiyeti var 9 maçta 14 atıp 11 yemiş. Bielefeld ise arkadaşlar 2 galibiyeti var 8 atıp 11 gol yemiş. En son maçlar zaten beraberlik bitmiş. Frankfurt 5-1 kazanmış deplasmanda. Bu maç arkadaşlar maç sonucu 1 olarak alınabilir. 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Var şeklinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Deplasman 0.5 üst 1.47 oranı var. Değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Hellas Verona Bologna karşılaşması arkadaşlar. Hellas Verona'ya 1.69 oran açılmış. 2.5 gol üstüne 1.58. Yani bu maça alınabilecek en güzel tercih. Bologna da iyi bir takım. Var şeklinde alınabilir arkadaşlar. İlk yarı gol bahisi değerlendirebilirsiniz. 2.5 gol üstü alınabilir arkadaşlar. İlk yarıdan gol açılacağını düşünüyorum. İlk yarı 0.5 üst tercihim. Alternatif tercih de var arkadaşlar. 1.50 oranıyla değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Günün kombinlerini göstereyim değerli dostlar. Şimdi arkadaşlar buradan Düsseldorf Nürnberg söylemiştim zaten, var şeklinde değerlendirebilirsiniz. 1.50 tekten alın. Buradan da 2.5 gol üstü Nürnberg karşılaşması 2.5 gol üstüne gideceğini düşünüyorum. 1.66 oran değerli, çok güzel bir oran. Bir Samsunspor 1, Hamburg St. Pauli arkadaşlar 2.5 gol üstü 1.99 oranı var. Hamburg maçında var şeklinde alınabilir arkadaşlar. Hellas Verona Bologna var 1.50 orandan değerlendirebilirsiniz. İlk yarı gol bahisleri bunlardan Frankfurt ilk yarı bir gol 1.32, Hellas Verona 1.20 ilk yarı bir gol, Watford Norwich ilk yarı bir gol 1.31. Çok güzel 2.20'lik güzel bir Arkadaşlar yüksek ilk yarı gol bahisi tercihi değerlendirebilirsiniz. Günün karşılaşmaları bu şekilde arkadaşlar. Yarın da güzel karşılaşmalar var. Yarın da Beşiktaş'ın maçı var arkadaşlar. Erken saatiyle başlıyor. Yani güzel karşılaşmalar var arkadaşlar. Açıkçası bugün de bülten güzel. Önemli olan yani tercihlerde iyi olmak. Canlıdan yakaladığınızda zaten canlıdan değerlendirin. Canlıdan oynayın arkadaşlar. Canlıdan gitmenizi öneririm. Kombin şekilde de dediğimiz üzere ufaktan tekten kombinleri alabilirsiniz. 2 tane 3 tane varı bir araya getirip değerlendirebilirsiniz isterseniz. Ya da dediğimiz üzere arkadaşlar ilk yarı gol bahisini tekten sadece bunu 2.20'den değerlendirilebilir. Çok değerli, çok da güzel bir oranı var arkadaşlar. Bu şekilde günün karşılaşmaları. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen videomuzun emeğe saygı açısından arkadaşlar like atmayı unutmayın. Videomuza beğenmeyi unutmayalım. Yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Paylaşmayı unutmayalım. Daha çok kardeşlerimiz görsün, kazansın. Yani bizim amacımız yok arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde zaten paylaşıyoruz. Bunları gerçekten parayla kimse kolay kolay alamaz bu maçları. Gerçekten çok değerli. İnsanlar parayla satıyor. Biz biliyorsunuz arkadaşlar analizlerimizi tek başıma yapıyorum. Hiçbir analiz editör ya da başka bir insan ya da yardımcı falan hiç kimse yoktur. Tek başıma. Analizlerim çok sağlamdır. Genellikle çoğu kez kazanıyorum arkadaşlar. Bir aydır yatan maçım yok. Yani bu YouTube'da gerçekten çok efsane olmaya başladık. İnşallah daha da çok güzel şeyler yaparız. Daha çok güzel şeyler yapacağız. Daha çok taktikler, daha çok işler yapacağız. Sizler arkamda oldukça destekçilerinizi verdikçe arkadaşlar daha çok güzel yerlere geleceğiz. İnanıyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum onun için arkadaşlar. Ne kadar çok destek çıkarsanız bizler de elimizden gelenin fazlasını yaparız. Daha çok fazlasını yapmaya çalışırız arkadaşlar. Herkese tekrardan bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Fazla meyvelere basmayın arkadaşlar. Söylediğim şekilde az ve öz şeklinde gidin. O şekilde kazanmanızı öneriyorum. Herkese bol şanslar arkadaşlar.